Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün Free Fire videosu ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün yeni bir promo kodumuz var. Saat 6'da başlayacak. Ekranda gördüğünüz bir post paylaştım arkadaşlar. Ekranda ne yazıyor? İkinci ayın 5'i 2023 akşam yayın yapılıyor saat 6'da. 6'dan sonra saat 7-7.30 civarında sizlere yeni bir promo kod paylaşacağız. Ekranda gördüğünüz Instagram hesabımda beni kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Kodu hemen orada paylaşıyorum. Daha YouTube'a kodun paylaşırken yüklenene kadar, yani yorumlar kısmını sabitlenene kadar bugünkü kod direkt ben Instagram'dan paylaşıyorum link olarak. Oradan daha çabuk alabilirsiniz kodları. Şimdi arkadaşlar ekranda hızlı bir şekilde Şapşik Haylaz kanalım, diğer kanalıma arkadaşlar yeni bir efsane bir video paylaştım. Şapşik Haylaz kanalım. Diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde şu an gidip yorumlar yapın. Bırçı Haylaz'dan geldik, diğer kanalımdan geldik diye. Şu an bekliyorum. Orada yorumları okuyacağım. Öncelikle bugünkü kodu kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü kodumuz dediğim gibi akşam paylaşacağım. Bu kodu kaçırmamak için bu kanalımın bildirim zilini açık tutun. Ve tabii ki de keşfetten gören arkadaşlarım para yatırmadan, elmas harcamadan ücretsiz ödüller kazanmak istiyorsanız tam adresini buldunuz. Çünkü ben size bu kodların hepsini paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şapşik Haylaz ekranda gördüğünüz son attığım videoya arkadaşlar gidip yorum yapıyorsunuz. Yorumlarınızı bekleyip yanıtlayacağım arkadaşlar. Çekiliş sonuçları o kanalda açıklanacaktı. En kısa sürede açıklayacağım. Şu anlık bir türlü açıklayamadım. Neyse arkadaşlar, bugünkü kodumuz dediğim gibi akşam geliyor. Bu kodu kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer kanalımın son videosuna bekliyorum. Hassasiyet paylaştım. Efsane bir hassasiyet kapatmak istiyorsanız ve tabii ki de eğlenceli bir edit paylaştım videonun içinde. Orayı da kaçırmamak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın her iki kanalıma. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.